Merhaba, sizinle birlikte ilk siparişimizi hazırlayacağız. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Ervan'ın siparişini paketliyoruz. Öncelikle kraftımızı alıp kutumuzun içine yerleştirdikten sonra biraz kırpık kağıdı koyuyorum ve Erva bir tane mandal model kahverengi toka almış. Bir adet mandal model siyah toka, toka almış. Bir adet de kahverengi kıskaç model toka almış. Onları kutuya koyduktan sonra jelibonumuzu ve şekerimizi koyduktan sonra teşekkür kartımı koyuyorum ve kargomuzu güzel bir şekilde paketliyorum. Burada biraz kırpık kağıtları dışarı fırlamış ama <laughs> ilk siparişten bir şey olmaz bence. İlk siparişimi aldığım için gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım daha güzel siparişlerimiz gelir ve bu işletmeyi güzelce.